Değerli müşterimiz, Experix olarak aracınızın kaporta durumunu kapsamlı bir şekilde incelemek için mini kaporta boya paketimizi tercih edebilirsiniz. Bu paket aracınızın şasi, değişen parçalar ve boya gibi temel kaporta kontrol ihtiyaçlarını karşılamak üzere özel olarak tasarlanmıştır. Mini kaporta boya paketimizle aracınızın boya kalınlığını detaylı bir şekilde kontrol ediyoruz. Değişen parçaların varlığını ve durumunu inceliyor, şasi ve podye bölümlerinin sağlamlığını değerlendiriyoruz. Kaporta alanında en iyi ustalarla hizmet veren Experix profesyonel bir işçilikle doğru kontrolleri gerçekleştiriyor. Ayrıca bu paket kapsamında aracınızın bağlantı kollarının durumunu da kontrol ediyoruz. Bu kontrollerle aracınızın kaporta ve boya durumunun mükemmel olduğundan emin oluyoruz. Mini kaporta boya paketi aracınızın kaporta ve boya durumunu anlamanız için gerekli tüm temel kontrolleri sunar. Bu paketle aracınızın estetik ve yapısal bütünlüğü hakkında detaylı bir bilgiye sahip olursunuz. Değerli müşterimiz, mini kaporta boya paket güvencesiyle aracınızı güzel günlerde kullanınız. Experix'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.